Valla.
Özgü. Ne yapıyorsun sen?
P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de yeni Hello Kitty petini büyüteceğim ve ona özel Hello Kitty evine yapacağım arkadaşlar. Kesinlikle konuşacak arkadaşlar bence, çünkü özel petler her zaman konuşur. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, şimdi Mia'yı ikna ettim arkadaşlar ve bu evi artık Kitty'ye veriyorum. Nasılsın Kitty'cim? Ben sana inanıyorum, konuşacaksın. Herhalde bebek olduğu için konuşmuyor. Gel seni büyüteyim aşkım. Gel bakalım. Evet, şimdi geldik, Pet Shop'a götüreyim ben bir Kitty'yi. Hadi gel Pet Shop'a gidelim. O ne ya? Bu ne arkadaşlar? Mezarlık var burada. İnanmıyorum arkadaşlar. Burada da mezarlık varmış. Oha, burada mezarlık olduğunu bilmiyordum. Şu an gerçekten o kadar şaşırdım ki. Neden burada mezarlık var? Neyse arkadaş, bir pet mi öldü yoksa? Yazık ya. Neyse arkadaşlar, ben Kitty'yi götürüyorum şimdi, su içirelim. Hadi Kitty konuş bak, mezar gördük, korkmadın mı? Ha? Kitty? Kitty? Kitty. Neyse konuşur. Hadi iç bakalım suyunu. Hoppala.
Özgü. Ne yapıyorsun sen? Ha? Bu ne?
Ne işin var Maya senin burada?
Bu ne Özgü?
Ne Maya?
Yanındaki pet baksana. Yeni gelen.
Yani?
Sen bunu büyütüyorsun.
Evet.
Konuştu mu peki?
Hayır, daha değil.
Şş, bana bak kızım. Ya da oğlum. Ne yapıyorsun sen? Seni var ya çok kötü tüyleniyorlar ma. Pislik. Özgü mü konuşmuyor?
Ya. Yok ya, konuşacak.
Konuşmuyor bu. <laughs> Konuşmuyor.
Maya!
Ne?
Konuşacak.
Konuşmuyor ki.
Konuşacak.
Ha.
İnanıyorum ben ona.
Ben konuşuyorum ama değil mi? Ne kadar güzel müf be.
Senin konuşman Kitty'den daha güzel olduğunu göstermiyor Mayacığım. Şimdi görüşürüz.
Ama
İnsanın asabını bozuyor ya. Gel Kitty'cim, gel aşkım. Konuşacaksın sen, tamam mı? Onu aldırış etme, üzülme sen. Gel bebeğim. Gel. Büyüteceğim seni, çok güzel konuşacaksın, tamam mı? Mis gibi konuşmayı sökeceksin.
Bayağı da büyüdü ya. Vesileyi mi çıkarsam acaba? Normalde efsanevi petlerin bu, bu seviyede büyümesi gerekiyor, konuşması gerekiyordu. Neyse arkadaşlar eve gidip Vesile'yi çıkaracağım ben ya. Bu arada arkadaşlar bu evi de Kitty için yapacağım. Haberiniz olsun. Hem de full Hello Kitty eşyalarıyla arkadaşlar. Vesile.
Merhaba Özgücüm.
Efsanevi petler her zaman konuşuyor değil mi?
Konuşuyor evet.
Ne bu şimdi? Ha?
Ne oldu?
Niye konuşmuyor bu kız? Ha?
Ha.
Neden konuşmuyor? Vesile niye konuşmuyor?
Tamam Öz...
Neden bana konuşmayacağını söylemedin?
Özgücüm bir şey... Özgücüm.
Konuşmak zorunda Vesile.
Tamam da ne bileyim ben. Tüyünden bir tane kopar bana ver, neden konuşmadığını anlayalım.
Sen kopar Vesile, ben koparamam.
Belki beşinci seviyede konuşacak.
Ya olsun bir bak ya.
Neyse. Dur ben bir koparayım.
Ben şimdi konuşsun istiyorum.
Ee, tamam.
Ve ne yapıyor Vesile?
Bak bak havadan getiriyorum bak. Tamamdır. Ne güzel kopardım değil mi? Bunu yeni öğrendim Özgü. Yeni öğrendim bunu, inanabiliyor musun?
Vesile, e, em yapar mısın?
Ne oldu Özgü?
Sesin güzel.
Ne oldu ya? Allah Allah.
Çok sinirim bozuldu. Arkadaşlar benim o ses tonuna karşı bir tık şeyim var da gerçekten kusura bakmayın. Aa, Kitty'nin duş ihtiyacı geldi. Hadi bakalım. Evet hadi bakalım gel Kitty'cim. Şimdi konuşacaksın. Bence şu anda konuşacak. İkinci seviyeye gelmiş olacaksın çünkü. Kesin konuşacaksın ya. Merak etme ya, sıkıntı yok, tamam. Gel bakalım seni güzelce duş aldıralım şimdi. Ay çok tatlısın ya. Ay kesin konuşacak ya. Vallahi ilk seviyede olduğu için konuşmadı ya. Neyse konuşacak konuşacak. Haberini.
Tamam, şunu da şuraya kattık mıydı?
Gel bakalım.
Ha, şunu da tuz katayım ben.
Aşkım. Maya? Maya?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Ha? Aa, Özgü. Bak ne güzel uçuyorum, gördün mü? Uçuyorum Özgü.
Maya ne yapıyorsun?
Uçuyorum. Aa, ben uçarken buraya gelmişim Özgü. <laughs> Ay, ay ne kadar şey değil mi? Geziyordum da ben. Aa, sen de yeni petinle bir gün mü geçiyorsun? Ay bakayım. İkinci seviyesine gelmiş. <laughs> Hala konuşamıyor mu? Konuşamadı değil mi? Ben daha yeni doğmuşken konuşmuştum, unutma bunu, tamam mı? Pislik.
Her yerime tükürdü sevimsiz. Neyse. Gideyim de bari yeni Hello Kitty eşyalarıyla yeni Hello Kitty evini yapayım Kitty'nin. Belki onu görünce heyecanlanır da konuşur. Evet, Mia ile anlaştık bu arada arkadaşlar. yüzde ellisini o alıyor, Nimda'nın kalesinin yüzde ellisini. Ee, o da bana Hello Kitty evini veriyor karşılığında. Teşekkür ederim bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi düzenlemeye başlıyoruz. Hazır mısın Kitty'ciğim? Kitty? Vesile. Vesile.
Tamam şunu da.
Vesile.
Özgücüm ne var de D N A'sına bakıyordum.
Konuşsun. Şu an.
Evet.
Şu an konuşsun.
Özgücüm D N A'sına bakıyordum.
Evet, bekliyorum.
Öz, Özgü ben ne yapabilirim?
Vesile. Benimle zıtlaşma istersen.
Bana bak Özgü.
Bana bak Vesile.
Özgücüm yapma be.
Seni var ya.
Layla mısın sen?
Ya Layla gibi olmaya çalış.
Özgücüm ben ne bileyim nasıl konuşmuyor. Beni geri gönderirsen eğer.
Hayır.
D N A'sına bakıyordum Özgü.
Vesile!
Bana bak Özgü lütfen.
Yardım et de konuştur. D N A'sına bakma, tamam mı?
Tamam da neden konuşmadığını andan, anlamaya çalışıyorum.
Hayır, beraber yapacağız. Bence bu sefer burası odası olsun. Ne dersin?
Özgücüm.
Vesile.
Neyse ben şu, bir dakika gidip geleceğim. Aa,
Neyse. Burayı odası yapalım bence arkadaşlar. Şöyle kitaplıklar falan koyalım. Burası çok güzel bir oda olacak gerçekten. Çok beğenecek. Arkadaşlar bu arada yeni eşyalar gelmiş. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Neyse şunu da şuraya koyalım. Çok tatlı duruyor çünkü. Hatta köşeye koyalım. Araya da şey yaparız. Bakın şöyle kalsın. Ay, dünyanın en tatlı odası olabilir şu anda. Çok güzel. Tamam arkadaşlar, şimdi yerleştirmeye devam ediyoruz. Bu arada tahterevalli de gelmiş. Çok güzel. Odasında tahterevalli de olsun arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bakar mısınız? Çok güzel olmadı mı ya? Bence çok tatlı oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya da böyle e, şeyleri koyalım. Böyle odaya koyulabilecek klasik şeyler. Evet, şimdi yapmaya devam ediyoruz. Bence gerçekten acayip tatlı oldu arkadaşlar. Şimdi evet, şunlardan da koyalım. Bakar mısınız?
aa, Özgücüm buldum biliyor musun? Ne olmuş biliyor musun Özgü? Aynı Özgücüm ya, D N A'sına baktım da sonucunu öğrendim.
Hem yapar mısın? Geri gönderiyorum, yapar mısın?
Özgücüm bir şey yok. İyi peki merakla kal.
Ne olduğunu öğrendim ben.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ay ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş Vesile?
Bunun D N A'sında problem varmış ya Özgü. Hastalıklı doğmuş.
Ne?
Evet, hastalıklı doğmuş Özgü.
Ne? Ya Vesile bir dur ya.
Senin petin hasta.
Vesile hasta değil o.
Hasta Özgü, doğuştan engelli.
Konuşacak bak. Ne? Bak senin için oda yaptım Kitty.
Evet. Özgücüm.
Kitty bak.
Kusura bakma da bu pet dilsiz. Yoksa efsanevi petlerin konuşamama gibi bir lüksü yok.
Ne olur konuş. Lütfen konuş. Ne olur, ne olur konuş.
Özgücüm ne yap Özgü?
Allah rızası için konuş ne olur.
Ay yalvarınca konuşacağını zannediyor.
Ne olur.
Özgü.
Ne?
Özgücüm.
Ne?
Konuşmayacak, dilsiz.
Kitty doğru mu bu?
Acıkmış, mama ver.
Ha? Doğru mu bu?
Doğru Özgücüm, konuşamıyor ya.
Konuşacak.
Ay konuşamıyor Özgü.
Sen burada kalacaksın. Bak konuşmasına yardım edeceksin. Yürü.
Hayır Özgü.
Evet.
Ya kusura bakma Özgücüm, benim deney falan yapmam lazım.
Hayır kal. No.
Tamam, sen petinle baş başa kal, ben gidiyorum.
Vesile.
Ne oldu Özgü? Ne Özgücüm dilsiz, ben ne yapayım?
Lütfen. Lütfen. Bari kal bak, yeterince üzüldüm zaten.
Özgücüm konuşamaz. Yüzde bir ihtimal konuşabilir. O da Allah'tan gelen bir mucize olur Özgücüm, anladın mı?
Ya öyle olsun o zaman.
Özgücüm ben mi yapıyorum mucizeleri?
E yap.
Ay tövbe tövbe.
<laughs>
Tövbe tövbe ya. Benim öyle güçlerim mi var Özgü?
Vesile ne olur.
Ay ben gidiyorum Özgücüm.
Vesile dur gitme.
Ne yapacağım ben Özgü?
Ne?
Dil mi takacağım senin petine? Ay Özgücüm öyle bir şey mümkün değil, saçmalama. Şaka yaptım Özgü.
Bir gün boyunca cerrah olacağım arkadaşlar yarın.
Ne yapacaksın?
Beyin ameliyatı.
Ay Özgü dili yok, dili ne beyin ameliyatı, beyin çalışıyor.
Evet. <laughs>
Saçmalama Özgü.
Ben o kadar zekiyim ki beyin ameliyatı, beyin cerrahi olup dil ameliyatını ben yapacağım.
Ay saçmalama Özgü.
<laughs> Ne?
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Mahvedeceksin, öldürürsün, yapma.
Hayır, Kitty'yi ben kurtaracağım. Hayatını kurtaracağım.
Dili yok Özgü. Hayatıyla ilgili bir şey yok. Sadece konuşamıyor.
Arkadaşlar yarın bir gün boyunca cerrah olayım mı yorumlara yazın.
Özgücüm olma.
Olacağım.
Ay pet elinde kalacak.
Olacağım. Görürsün.
Tövbe tövbe ya.
Hadi Vesile konuşacak hadi.
Konuşmuyor Özgü.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ne yapıyorsun Özgü?
Hadi ne olur. Ne olur.
Aa, Hello Kitty ev mi yapıyorsun?
Evet.
Yatak da koy bari.
Ha!
Ne oldu?
Aa, pırtık.
Maya kendi petini oraya mı koymuş?
<laughs> Evet. Bir dakika ya, niye koymuş?
Seni gözetlemesi için Özgücüm. Bu arada Özgü, sana çok sinirliyim.
O. Evet. Sebep?
Kırgınım, kızgınım, üzgünüm.
Sebep? Sebep? Sebep?
Maya'ya pet vermişsin.
Evet doğrudur.
Bana.
Neyi vermişim ben?
Sence, sence bir pete ihtiyacı olan bir pet ben değil miyim?
Bir dakika, pet.
Çünkü benim her zaman yardıma ihtiyacım var ya, hani Maya saçma sapan.
Vesile pet ne vermişim?
Evet.
Ne vermişim?
Pet vermişsin Maya'ya, pırtık koymuş adını.
Tamam veririm.
Hadi ver.
Tamam.
E tamam.
Aynen.
E ver hadi.
Tamam Vesile, veriyorum işte. Bekle.
Tamam, bekliyorum.
Tamam bekle, bak vereceğim. Kapat gözünü.
Kapattım.
Tamam. Diğer yana da koyalım değil mi? Bence.
Özgü, ne yapıyorsun?
Ne? Odasını düzenliyorum Vesile.
E kapattım ya gözümü.
Neden?
E sen dedin ya.
Her dediğimi yapacak mısın? Saf mısın?
Ay inanamıyorum ya. Ben gidiyorum ya. Dilsiz petinle baş başa kal, tamam mı?
Yarın beyin ameliyatına gireceğim ben, tamam mı?
Peki ben gidiyorum.
Dur gitme ne olur. Lütfen.
Gidiyorum be.
Gitme ne olur.
Bana bir peti bile çok gördün.
Tamam vereceğim, vallahi vereceğim.
Hadi ver be.
Şimdi çıkar için mi kalıyorsun?
Demek ki sen benim psikolojimle oynayıp çıkar için kalıyorsun deyip ondan sonra da beni kandıracağını mı zannediyorsun Özgü? Sen benim ayağıyla karıştırmışsın. Gidiyorum ben.
Dur tamam gitme. Of.
Ne?
Tamam vereceğim.
Hadi ver.
Veriyorum, hazır mısın?
Hazırım. Bekliyorum Özgü.
İyi bak ona, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Kitap okutturma, yazık.
Özgücüm verir misin? Özgücüm yok. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Tamam tamam dur getireceğim.
Gene yok.
Bir saniye sus be lütfen.
Tamam susuyorum da yok Özgü. Sen beni kandırıyorsun.
Konsantre olmam gerekiyor. Konsantre olmam gerekiyor.
Konsantre ol hadi, bekliyorum.
<laughs> Sus ama, tamam mı?
Tamam. Ay Allah'ım ya, bir şey getir. Özgü. Dalga mı geçiyorsun? Özgücüm. Ne yapıyorsun?
Ha ha. Ha.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Pardon.
Hani göbek atıyorsun be.
Ne?
Kasap havası oynuyorsun orada. Düğünde misin Özgü? Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Tamam veriyorum.
Sana pet getireceğim deyip şıkıdım şıkıdım oynamak ne demek oluyor ya?
Tamam veriyorum. Şş, tamam bir konsantre ol ya.
Tamam.
Tamam gözünü kapat.
Kapattım.
İkimiz de düşüneceğiz. Senin o, o petin senin yanına geldiğini düşüneceğiz.
Tamam.
Ne yapıyorsun Özgü? Lütfen ama ya. Ben gidiyorum.
Aa, tamam.
Aa!
Allah. Maya'dan kopya çekmiş gerizekalı ya. Maya ile aynı durduğunu zannediyor ya. Ee, diye gidiyor ya. Yazık ya, sakat. Benim petim sakattır arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben bu peti büyüteyim bari arkadaşlar, neyse. Bu burada kalsın, bakın gayet güzel oldu bence ya. Ne dersiniz, koltuk yamuk olması dışında gayet güzel. Hadi gel bakalım. Aa dur, acıkmış. Burada da verebiliriz. Artık bir odası var. Artık bir odam var. Aa, pardon, susamışsın, tamam. Malum e, neyse ya, yarın ameliyat edeceğim ya seni. Ay, çok güzel olacak. Ameliyat eldiveni alacağım. Cerrahi maske alacağım. Şey alacağım. Ne deniyor bilmiyorum. Dur, konuşacak. Konuşacak. Konuşacak.
Aa! Özgücüm ay.
Konuşacak.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun Özgü?
Şey.
Sana iki çift laf edeyim diye geldim. Ne yapıyorsun Özgü? Düşünce gücüyle konuşturmaya mı çalışıyorsun? Ay Allah akıl fikir versin Özgü sana gerçekten.
İnşallah versin.
Ne oldu? Konuştu mu?
Gerizekalı ya.
Ay sen de mi gelip gelip duruyorsun? Ay inanamıyorum. Ben gidiyorum ya. Aa!
<laughs>
Bu ne be? Özgü? Ne oldu demin burada?
Vesile sana özenmiş, öyle gidiyor artık.
Hadi ya. Özgü ya. Bu benimki gibi değil Özgü.
<laughs>
Bu çok farklı bir şey.
Biliyorum.
Anırıyor sanki. Ha?
<laughs> Eşek gibi.
Neyse ya.
Devam edelim.
Konuştu mu? Aha!
Evet.
Konuştu mu? Hadi ya. Vallahi.
Seninle konuşmayacak. Ben ona söyledim. Görüşürüz.
Gerçekten dur bir.
Ne?
Özgü. Bir dakika. Kitty, biliyor musun? Ben senin en yakın arkadaşın olmak istiyorum ha.
İnanmaz Maya, senin hakkında kötü şeyler söyledim.
Hadi o.
Hmm.
Hiç konuşmayacak mı benimle?
Yok.
Dur o zaman bir dakika. Sen çok pislik bir insansın Kitty, biliyor musun?
İnsan değil ki. Üstüne alınmadı.
Hadi o.
İşte bu da senin zeka seviyeni gösteriyor akıllı pet.
Çok akıllıyım ama. Ben
Anlıyorum.
o nasıl Özgü kişiliği nasıl?
Çok zeki.
Zeki mi?
Çok eğlenceli.
Hadi be.
Çok mutlu.
Gerçekten.
Elmasımın hepsini ona yatırdım biliyor musun?
Vallahi.
Evet.
Oh! Aa, yalancı. bin beş yüz seksen elmasım var be.
Yo. Admin bugün özel dört bin elmas yatırmış. Ayda bir kez yatırıyor ya. üç bin beş yüzünü ona harcadım.
Hadi ya.
bin beş yüzünü de kendime ayırdım. Lady ile harcarız diye belki.
Ya.
Niye öyle yapıyorsun Özgü?
Neyse biz kuaföre gideceğiz zaten. Görüşürüz. Ağzım, ağzıma tükürdü ya. Ah tamam neyse. Şimdi büyütüyorum. Bir de büyümüş halini görelim arkadaşlar. Zaten üçüncü seviyeye gelmesine çok az kaldı. Şimdi Crazy Run'da yarışacağım. Zaten bir kez yarışırsam büyüyecek. Aa! Sevilme ihtiyacı geldi. Gel seni seveyim ya. Çok tatlısın ve büyüdü. İnanmıyorum bakalım. Çok merak ediyorum. Kitty büyüyor ve... Vay! Çok güzel. Gözleri çok güzel. Tipi çok güzel. Burnu da çok güzel.
Büyüdü mü?
Gerçekten her yeri çok...
Aa, çok çirkin bu ya.
Çok güzel.
İğrenç bir şey. Ay, ne kadar.
Ne kadar güzelsin.
Bakayım be. Özgü. Özgü. Bunun burnu yamuk ha.
Allah. Senin hiçbir zaman senin gibi bir pet görmedim. Kuyruğa bak.
Ah Özgü.
Renk geçişlerine bak.
Bunun, bunun yanaklarında bir şey var ha.
Evet çok tatlı.
Çizmişler yanan, dövmüşler bunu. Bu çok gıcık bir tip demek ya.
Allık o.
Ha.
Çok güzel.
Özgü, bu kel saçının ortasında bir tane tel var.
Senin hiç yok. Öyle düşün.
Ha.
Ya canım benim.
Bak benim. Özgü bunun gözleri lens bence.
Aşkım.
Orijinal göz rengi böyle olmaz.
Hayır değil. Çok güzelsin.
Bizim benim orijinal göz rengim bundan daha güzel o.
Çok güzelsin.
Özgü. Özgü.
Aa,
Buna makyaj yapmışlar Özgü.
yerim seni ya. Ya yapma, gözünü seveyim yapma ya.
Yapar mı?
Oğlama sarımsak kokuyorsun. Sarımsak kokuyorsun.
Sarımsak o bir kere be.
Sarımsak kokuyorsun. Sarım sarım sarımsak kokuyorsun.
Sarımsak o.
Ne?
Sarımsak yedim, ne var?
Sarımsak.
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 Sarımsak. Bu arada Özgü.
Doğrusu neydi ya?
Sarımsak.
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 Evet sarımsak. Ha ne oldu?
Sarımsak. Sarımsak. Desene.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Sarımsak.
Aşkım çok güzelsin. Bu, sen bu gerizekalı gibi olmayacaksın, merak etme.
Sarımsak. Ah. Bu arada Özgü, senin pet konuşmadı. Ha?
Yo konuşuyor.
Konuşmadı var.
Sen gelince sustu ki.
Aa, konuşmuyor bu.
Sustu ki. Hı.
Yalancı.
Yarın ameliyat edeceğim, tamam mı?
Konuşmuyor mu?
Yarın ameliyat edeceğim.
Hadi be. Vallahi.
Efsane ve konuşmuyor. Özel pet konuşmuyor.
Ya sus!
Aa, herkese, herkese yanacak.
Maya! Ya! Pislik ya! Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Ben bunu ameliyat edeceğim. Uy, bir de sarımsak yemiş. Horul horul sarımsak kokuyor dibimde ya. Yağmur abla niye gülüyorsun? Burada horul horul sarımsak kokuyor. Ne bakıyorsunuz Gamze abla, ne bakıyorsun? Horul horul sarımsak kokuyor. Yanıma oturtmuşsunuz. Bayılırım diyor yap diye. Kokluyor ya. Gerçekten. Ya gerçekten yanıma oturtmuşsunuz. Bana burada video çekiyorsun. De, dayanmaya çalışıyorum burada.
Hadi be! Hadi.
Deodorant var.